İnegöl'de dilenciler ana yolları mesken tutuyor. Her gün aynı manzarayla karşı karşıya kalan vatandaşlar yetkililerin artık bunlara çözüm bulmalarını istiyor. İnegöl'ün farklı noktaları adeta dilencilerin istilasına uğruyor. İnegöl Alanyurt yolu ve Bursa-Ankara karayolundaki trafik ışıklarını kendilerine mesken tutan dilenciler herkesi bıktırdı.
Müslümanlar rahat namaz kılsın diye o da yedi yüz cami yaptırmış olarak bulacak kendisini kıyamet günü.
Defalarca ceza yazılmasına rağmen kendilerine meslek edinenler insanların duygularını sömürerek para toplamaya devam ediyor. Bazen yanlarında yürüyen çocuklarla, bazen de kucaklarındaki bebeklerle soğuk havaya aldırış etmeyen dilenciler trafik ışıklarında bekleyerek sürücülerden para istiyorlar. Farklı noktalardaki dilenciler zaman zaman yüzlerini eksiltmemesi için ilginç yöntemler de uyguluyor.
Olarak bulacak kendisini kıyamet günü. Ve dört
Işıkta bekleyen dilenciler noktalarını karşılıklı olarak değiştirmesi ise dikkatlerden kaçmadı.